Hakikaten anlamıyorum ya. Ya gerçekten anlamıyorum ya. Sen nasıl menajersin abicim ya? Ya ben sana ne dedim? Ne dedim abi? Beni düşük prodüksiyonlu işlere gönderme dedim abicim ya. Al, ben en son nerede oynadım?
Battal Gazi'de oynadın Hayati. Bizim sorunumuz da bu zaten. Seni kimse hatırlamıyor Hayati. Beni delirtme.
Abicim, iyi de öcülerin öcü diye böyle abuk subuk bir korku filmi mi olur ya? Öcülerin öcü. Ha, böyle bir filmde oynamak bana yakışır mı ya?
Vallahi şu tipine bakıyorum da bayağı bir yakışıyor ya Hayati. Vallahi bayağı bir yakışır. Bana bak. Zaten kariyerime senin menajerin olarak darbelerin en büyüğünü vurmuşum. Böyle rol beğenmeyip bana böyle kaprisler yapıp sakın beni şiddete davet etme Hayati. Ona göre.
Ya rolü beğenmedim abi, rolü beğenmedim.
Rolümü beğenmedin. Hayati gel biraz konuşalım seninle bakayım gel. Şimdi Hayati sen Hansel ve Gretel'de ağaç oynamış adamsın. Korku filminin nesini beğenmedin ya?
Çünkü korkuyorum lan. Korkuyorum, anlamıyor musun? Korkuyorum, okuyamadım senaryoyu korkudan. İnler çıkıyor, cinler çıkıyor, sabaha kadar uyuyamadım.
Biz, biz sete geldik sen okumadın mı Hayati?
Felak Nas Sübhaneke okudum, sayılmaz mı?
Sete geldik sen senaryoyu okumadın mı? Allah'ım yandık.
Ya niye yanalım ya? Ya gideriz, hocam deriz, senaryoyu beğenmedik. Yani rol bana oturmadı, ben rolü giyemedim deriz. Zaten bir de bunlar niye ya?
Bırakıyorum senin menajerliğini. Rol mol yok sana. Yeter be, seninle mi uğraşacağım? Senin menajerin olacağım ama kalas işine girerim daha iyi. En azından onlar yontuluyor.
Aa. Vay, lafı da çakıyorsun.
Evet, hadi eyvallah.
Şş, Samet, gitme ya. Samet. Samet bırakma beni.
Ah! Yeni dalga akım sinema, gerçekçilik, sürrealizm, Bollywood, Stanley Kubrick, Spielberg, Murat Mungan falan sinemalar, fragman, sinematografi. Bunlar asistan iyi dinle, bunları ben çok iyi bilirim. Wow! Yeni oyuncumuz gelmiş Mustafa, beni kendisiyle tanıştırmayacak mısın canım?
Senin ağzın yok mu?
Mustafa, ben bu filmin senaristi, yapımcısı ve aynı zamanda yönetmeniyim. Sense bir asistan parçasısın. Benimle bu şekilde konuşamazsın.
Paramı ver lan o zaman.
Ben kendimi tanıtayım, hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Öcülerin Öcü filminin senaristi, yapımcısı ve yönetmeni İbrahim.
Hocam ben de Hayati.
Ah, sizi biliyorum Hayati Bey.
Öyle mi?
Hansel ve Gretel'deki ağaç rolünden beri takip ediyorum sizi.
Vay.
Müthiş bir performanstı. Açıkçası yıllardır sizinle çalışmayı arzuluyordum. Nihayet de sizinle kavuştuk, buluştuk.
Evet.
Ee, senaryoyu okudunuz herhalde, biliyorsunuz. E şimdi ben sizinle çalışıyorum, çok sevdim. Bu yüzden sette sadece size para veriyorum. Umarım iyi çalışmışsınızdır.
Sağ olun, okudum. Ve e, ilk sayfadan tutamadım.
Harika.
Şey, gözyaşımı.
Ha, Mustafa görüyor musun bak.
İnsanlar senaryom karşısında gözyaşlarını tutamıyorlar.
Vay be. Ya bir de övgü bekliyorsun sürekli. Yönetmen misin, çıktığın mısın be kardeşim? Hadi lütfen lak lak etme, çekelim gidelim. Hadi be abi, hadi ya.
Mustafa birazcık gergiş.
Set ortamı hocam, set ortamı olur.
Ha, neyse neyse. <laughs> Şimdi senaryo okudunuz Hayati Beyciğim. Öcülerin öcündeki başrolümüz Korkusuz Şemsiye. Hayat vereceksin.
Şemsiye mi?
Hayır, şey...
Ha, Şemsi, evet.
E, okudunuz değil mi?
Okudum, okudum.
Korkusuz Şemsi bu perili evde karısı Nazan'ı arıyor. Önce bu kapıyı açıyor, sonra geliyor bu kapıyı açıyor ve korkunç yaratıklarla karşılaşıyor.
Hayda. Ha.
Evet, herkes hazır. Ben setimde hiçbir oyuncuyu bekletmem. Hemen başlatırım çünkü diğer oyuncular yerlerini aldı hazır. Gerçekliği yaşatmak için de onlarla karşılaşmayacaksınız. Açınca karşılaşacaksınız. Evet, hazırsak başlayalım hemen bu sahneyi çekmeye. İlk kapı ikinci kapı açılacak. Ses, ışık, kamera, jeneratör, <laughs> kayıt, klaket.
Ay! Aa! Duydun mu? Duydunuz mu? Bir ses geldi. Şak diye bir ses geldi. Çat diye duydunuz mu?
Ya klaket çaktım, klaket.
Ses geldi. Ha, klaket.
Pekala, güzel. Müzik. Oyun. <laughs> Mustafa ver sufleyi.
Nazan, Nazan neredesin? Naha, Nazan. Nazan, Nazan. Nazan. Nazan neredesin?
Sen
Neredesin? Neredesin? Ne?
kapıyı aç.
Kapıyı aç. Kapıyı aç. Açıyorum kapıyı. Hmm.
Ka açsana kapıyı.
Hocam kapı kilitli.
Kilitli değil. Aç ulan, kaset bitiyor. Açsana kapıyı.
Hocam açıyormuş gibi yapsam.
Aç ulan, aç, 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 aç.
Tamam be, tamam bağırma, iyice gerildim.
Aç.
Açıyorum işte, ne var? Al, açtım. Al gel. Lan!
Kes.
Kestik.
Kestik.
Kestim.
Ne oluyor ya?
Mustafa, burayı çektiysen bu sahneyi ben diğer filmde kullanırım bunu. Nasıl? Tamam. Ne yapıyorsunuz beyefendi? Şu an neler oluyor ya? O evi dağıttınız hep.
Hocam ev dediğin iki artı bir kombili olur. Zombili ev mi olur ya?
Ya Hocam yani sette yemek yemiyoruz ama maşallah yediğimiz dayağın haddi hesabı yok ya. Ya bu nasıl bir şey? Bu ne saçma bir olay be.
Şeyden oldu. O şeyden oldu.
Dinliyorum. Ha.
Bir anda e, karşıma çıktı ya hocam. O yüzden, yoksa yapmazdım.
Ya arkadaşım yani karşına tabii ki birden çıkacağım. Yani korku filmi çekiyoruz, alıştıra alıştıramayacağım.
Yani.
Hocam bir şey soracağım. Acaba bu çıkan kolumuzu sigorta karşılıyor mu?
Sanat filmi yapıyoruz burada ya. Ne sigortası, karıştırma. Bir kol çıkınca hemencecik sigorta.
Ah, vallahi girdim, müthiş be.
Pekala, tekrar alacağız. Çok rica ediyorum ama Hayati. Korkusuz şemsiye oynuyorsunuz siz lütfen. Evet, yerimizi alalım tekrar. Hadi bakalım Hamza.
Ee, biraz daha kontrollü dostum.
Mustafa burada.
Hani...
Hayır, Şemsi bunu yapar diye düşündüm. Şemsi.
Korkusuzsun.
Korkusuzum.
Cesursun.
Korkusuzum.
Evet, buraları toparlayalım Mustafa ve dekor, sanat.
Ya buradan ben yapayım.
Haydi top.
Yardım edeyim, yardım edeyim.
Lan Cevat gel.
Yardım edeyim.
Kayıt, kamera, ses, ışık. Nerede bunlar? Ses, ışık, kamera, catering.
Gel, gel!
İçli köfte, bir tepsi şöbiyet.
Köpek!
Mantı getirin.
Çevik yap!
Yemek, pilav, kayıt. Klaket yok. Müzik.
Ay! Son! Tamam, klaket.
Oyun.
Nazan!
Sakın.
Nazan! Allah cezanı vermesin. Neredesin Nazan? Nazan! Nazan!
Cesurca aç kapıyı, ses sakın bağırma.
Usul. Usulca kapıyı açıyorum ve korkmuyorum. Yürü git lan! Yürü git, memur çocuğuyuz biz. Senden mi korkacağım?
Harika. Zombi sen kolunu çıkar. Güzel, iyiydi o. Diğer ikinci kapıyı aç şimdi, korkma.
Senden korkmuyorum. İkinci kapıyı açıyorum.
Kes.
Kestik. Kestik.
Hocam e, adam bayıldı da acaba diyorum sete yemek mi söylese? Kan şekeri düşmüş herhalde adamın.
Sanat filmi yapıyoruz burada, hemen yemek. Ne şey yapıyorsun? Dur.
Sanatlar yemiyorlar mı?
Adam dona kaldı, gözü aç, ağzı açık bayıldı ya. Hayati Bey kalkar mısınız? Nasıl, ne oldu böyle? Kalkın lütfen. Ne oldu, iyi misiniz?
Bayıldım.
Nasıl?
Res, resmen bayıldım. Sahneye bayıldım. Sahneye... Ben nasıldım? Ben nasıldım?
Kötüydü. Çok kötüydü. Bakın Mustafa da beğenmedi. Kötüydü. Yani Hayati, Şemsiye normal bir tansiyonla oynaman gerekiyor. Şemsi'nin o çıkmazları, minicik korkuları, o içsel yolculuğundaki titremeler hep eksik.
Hocam o duygu bana geçmedi. Bir daha söyler misin?
Ulan bak adam gibi oynuyorsan oyna, yemin ediyorum şu ışığın ayağını kafana geçirivereceğim ama ya. Hadi rica ederim ama ya.
Tamam ya. Tamam hazırım ya, hazırım, hazırım.
Hayati Bey, siz Korkuyor olmayasınız ya.
Ha?
Sanki korkuyorsunuz siz.
Ne korkması? Hayır hocam, ne, ne, ne kork... Delirdiniz galiba siz. Ne kork... Del... Manyadınız mı siz ya? Ne korkması?
Ama korkuyor gibi.
Hayır, hayır ya bu böyle yapar, böyle davranır Şemsi. O açıdan şey yaptım ben.
Korkmuyorsun.
Yok, yok, yok.
Tamam, o zaman herkes yerlerine. Mustafa'yı daha fazla gelmeyelim. Evet, tekrar alacağız Gülşen'cim. Harika, bu da gayet iyi. Lütfen Hayati Bey, tekrar alacağız ama ne yaparsanız yapın asla ve kata bağırmayın sakın. Evet, üç, iki, bir, kayıt.
Hı? Ne oldu? Hı?
Canını kurtar, öldürür seni.
Ya sen yapma bak.
O halde <laughs> baştan alacağız Hayati aynı sahneyi. Ne yaparsan yap sakın bağırma.
Hadi.
Evet. Ses, jeneratör, ışık. Jeneratör durdu bir daha. Kamera, yemek, mantı, sushi, ezogelin. <laughs>
Lan Cevat kelleye çevirdi beni şerefsiz.
Ne şunu ver ya, şunu ver ya, yeter ya.
Müzik.
Hazır hocam.
On.
Nazan. Nazan Allah aşkına ne pis kadın çıktın sen ya. Ya çıkacaksan çık. Kapıyı açıyorum.
Açıyorsun, korkusuz şemsisin.
Kapıyı açıyorum.
Ağzını kapama.
Senin beynini yiyeceğim.
Diğer, diğer kapıyı aç. Güzel. İkisine de yüzleş. Yüzlerine bak.
Aç gözünü.
Aç gözünü, bak yüzüne. Mustafa yakın al onu.
Yakınız.
Ve laflarını söyle. Sizden hiç korkmuyorum. Beni asla alt edemeyeceksiniz.
Sizden hiç korkmuyorum ya. Beni alt edemeyeceksiniz ya.
Beni ele geçiremeyeceksiniz.
Beni ele geçiremeyeceksiniz ya.
Cesurca. Sırtını, sırtını falan kaşıyın güzel bir. Hafif minik bir masaj, masaj. Oh. <laughs> Canı evet. Çok fena şeyler olsun.
Aa, hocam.
Kestik.
Kestik. Kesmeyin. Beni kesmeyin ne olur.
Seni kesmiyorum be adam. Saçı başı ağarmış koskoca adam topçuk gibi kaldı burada.
Hayati Bey neler oldu?
Hocam tabii şimdi Şemsi karısını bulamıyor ya. Bu Şemsi ağlar. O yüzden yaptım ben bunu.
Hayati Bey siz gerçekten korkuyor olmayasınız.
Ya her yerimi ellediler. Ellerin oldum ya. Of!
Hayati Bey Allah aşkına şu anda ben kokuyu almıyorum mu zannediyorsunuz? Resmen altınıza yapmışsınız efendim.
Altına s**tın!
Hayır hocam ben değil. Şemsi. Hayır çünkü bu Şemsi karakteri bu altına s**.
Hayati Bey bizi mi yiyorsun ya? Hansel ve Gretel'deki ağacı oynarken hiç böyle değildi bu adam performansı.
Tamam lütfen ya.
Belli ki biz sabaha kadar bunu çalıp burada duracağız böyle.
Hocam, hocam yani e, belli ki bu... Oo, oo, pardon şey yani. Bu kötü, bu muhabbet belli ki uzayacak. Benim altıda halı saha maçım vardı, ona yetişebilecek miyim acaba?
Ana ben halı sahayı çok severim ha. Bir dahakine söyle ben de geleyim Hamza abi ne olursun ya vallahi.
Oh! İncin top oynuyor. Ben nereye düştüm ya? Ya ben yapamayacağım hocam ya.
Yapmışsınız yapacağınız kadar efendim, yapmışsınız yapacağınız kadar ama...
Yaparsınız efendim lütfen ya. Herkes içeri girsin az sonra adam gibi teklemeden ya.
Ben bu sahneden istediğim etkiyi bir türlü alamıyorum. Eğer böyle giderse hiç kusura bakmayın. Sabaha kadar aynı sahneyi çekmeye devam edeceğim bu mekanda.
Bak bir kere daha çekersek mekan kirası için dört bin lira daha öderiz.
Bu sahne tamamdır. İçime sindi. Diğer sahneye geçiyoruz. Siz ikiniz üstüne yürüyordunuz lan. Diğer sahnede eşin Nazan geliyor. Onunla karşılaşıyoruz. Nazan oynayacak olan Sinem gelsin. Nerede o? Bir tanışsınlar. Merhaba Sinem, hoş geldin. Tanışın. Hayati Bey Şemsiye oynuyor.
Merhabalar, ben Nazan karakterini oynayacağım. Kuralları olmayan bir oyuncuyum ve birazdan sizinle burada yiyişme sahnesi çekeceğiz.
Vallahi bu kadar açık sözlü olmanız beni şaşırttı. Ama tabii e, bana böyle sahnelerle gelinseydi baştan söylense de... Ha ben kendim için demiyorum. Yani Şemsi karakteri yiyişir. O anlamda ya Şemsi yapar bunu.
Ya tamam. Hadi herkes lütfen içeri gitsin. Bak benim işim var, gücüm var. Herkes işi var. Hadi ne olur ya.
Doğru.
Lütfen ya.
Pekala. Aa, oradan geçerken bir kötü oldu. Şimdi en son nerede kalmıştık? Siz ikiniz hayatın üstüne yürüyordunuz, köşeye sıkıştırmıştınız. Tam o sırada Nazan geliyor, Hayati ile yani Şemsi ile karşılaşıyorsun. Heyecanlanıyorsun, yakınlaşıyorsunuz ve yiyişme başlıyor.
Ve yiyişiyor.
Hadi, hadi.
Hadi bakalım herkes yerlerine.
Zombi, şeytan, hadi herkes yerine. Bak bir tekleyen oyuncu olursa yemin ediyorum bak vallahi kafasına geçiririm hadi.
Tamam, tamam hocam, tamam, tamam, tamam.
Üç, iki, bir. Kamera, ses, ışık.
Evet.
Ve tabii ki jeneratör.
Hayır!
Mazotu mu bitti onun?
Ay ay ay. Hayır!
Evet. Müzik.
Sizden korkmuyorum. Sizden korkmuyorum. Bakalım acaba bu kapıdan kim çıkacak?
Ah! Ah Şemsi, demek buraya kadar beni kurtarmaya geldin. Biliyordum bunu yapacağını biliyordum. Ben seni, seni...
Evet beni.
Yiyeceğim ulan!
Lan! Lan! Hadi be! Hadi git oradan! Git oradan be! Hadi!
Kes, kes!
Kes, kestik.
Ya bu ne ya?
Beyefendi, kokuyorsunuz, gelmeyin buraya lütfen.
Ya hocam bu ne ya? Ama yiyişme sahnesi dediniz. Ha kelime anlamıyla yani tamam olabilir ama bu böyle değil ki yiyişme.
Ama bir şey söyleyeceğim. Benim karakterime kötü ruh girmiş. Bu yüzden yiyor sizi yemesi lazım. Ya karakterin... Ya hocam resmen benim karakterimi eleştiriyor şu an.
Hayati Bey ne yapıyorsunuz siz ya?
Altını s**ın!
Sakin ol sen de ya.
Hayır.
Fazla hareket etmeyin. Rica ediyorum.
Hayır bu karakter...
Ya koskoca adam yakışıyor mu ya?
Hayır hocam ya benimle... Ha, yani çünkü bu yiyişme deyince ben onu o şekilde anladım. Yoksa benimle ilgili değil yani.
Olmuyor, yemin ediyorum olmuyor. Bu filmi ben bu şekilde çekemeyeceğim gerçekten. Filmi tamamlayamadığım için de hiç kimse parasını alamayacak.
Ya tamam, ee, yeter be. Al şunu. Al şunu, geç kameranın başına geç. Herkes yerine geçsin. Geçin yerinize. Hadi şeytan, şeytan, zombi, haydi haydi.
Zombi değil abi, Hamza.
Ta, ya geç ya, geç hadi.
Allah Allah.
Al sen ee, ver sesi, gir kayda. Ha, gir kayda. Nazan, Nazan neredesin? Aman tanrım, lanet olasıca zombiler. Ha! Sihirli muskam seni öldürür.
Ah Şemsi, biliyordum beni kurtaracağını. Gel buraya seni yiyeceğim. Ee, ne yaptın bilmiyorum ama bütün kötü ruhlar çıktı gitti içimden. Nasıl yaptın bunu?
Sevgi ve inançla eğer ikisi varsa her şey hallolur.
Kestik! Harika bir performans, müthiş oldu. İnanılmaz. Harikaydı. Yani o kadar büyülendim ki nefesimi tuttum orada bu adamın yanında. Çok iyiydi.
Dostum. Dostum süperdi ya. Bu ilhamı nereden aldın?
Ee, şeyden ta eve giderken bakkaldan aldım. Ya kardeşim bak, kötü kötü senaryolarınızı kötü kötü oynuyorsunuz. Bizi de set işçilerini on yedi saat buraya dikiyorsunuz. Yapımcılığı, yönetmenliği, oyunculuğu hepsini öğrendik sayenizde.
Ha. Peki o, üstad bana önereceğin bir şey var mı ya?
Ee, yıkan. Ne yedin kardeşim ya? Ha, ha bir de bir şey söyleyeceğim. Bu yerli diziler yersiz uzun. Hepiniz bir araya gelin de kısaltın şunu be.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele. Ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen.